Evet, herkese selam arkadaşlar. Ee, hiç alışveriş videosu vlog çekmedim. Dedim bu defa da bir alışveriş vlog çekeyim. Aslında daha önce yapmak istedim de birazcık e, videolarımı beğenmedim. Ondan sonra geri sildim. Ama şimdi tekrardan hazırladım masaya. Dün, dün akşam sipariş verdim. Bugün geldi. Hollanda'da Rotterdam'da Şahan diye bir tane Türk süpermarketi var. Oradan sipariş verdim. Hemen getirdiler. Normalde on iki ile dört arası gelecekti. on birde getirdiler. Hatta bayağı bir erken getirdiler yani. Tabii ilk bana uğruyorlar. Bunlar aslında West'te e, kamyona doldurup sent-, Centrum'a gelip ondan sonra Zuid taraflarını North'a falan götürüyorlar. Ya tabii ilk uğrak yeri benim ev oluyor genellikle. O yüzden hemen ne aldığımı şöyle güzelce ne bir göstereyim. İki paket spagetti. Gördüğünüz gibi iki paket spagetti. Ankara markası. bir kilo dana kıyma, bir kilo koyun kıyma, iki kilo köy yoğurdu, sekiz yüz gram kaşar peyniri ve üç adet çekirdek. bir, aynen öyle. üç adet çekirdek şunlardan. Görüyorsunuz böyle çekirdek. Ee, peynir, Pınar'ın peyniri. Dur şöyle. Pınar'ın peyniri görüyorsunuz. bir, iki, üç, dört. Aynen dört adet e, çekirdekmiş. Ben üç adet sipariş verdiğimi zannediyorum. dört tane sipariş vermişim. Ondan sonra dört tane de dana sosis parmak ve bir kilo bebe bisküvisi üç adet verdim. Yani gördüğünüz gibi şöyle bir kilo. Şöyle iki, altta da üç. Mehmet Efendi Türk kahvesi sipariş verdim. iki yüz elli gram. Gördüğünüz gibi Mehmet Efendi Türk kahvesi.
Yani gördüğünüz gibi yetmiş beş euroya bunu alabiliyorum. Zaten kıyma, e, koyun kıyması on euro, dana kıyma yedi buçuk euro mu sekiz euro mu öyle bir şey, fişini attım. Ee, hani zaten en büyük şey parayı kıymaya verdin. Hani kıymayla şey iki tane kıymayı çıkar on yedi euroyu çıkar yani yetmiş beşten. Hani o kalıyor. Ama tabii en büyük parayı kıyma ete veriyorsun, hani kıymaya. Tabii ki bu Türk süpermarketi olduğu için hani birazcık yüksek oluyor. Yani yetmiş beş, hani bunlar normal Hollanda yerinden alsan daha ucuz alırsın. Ama tabii ki Şahan'ı seviyorum ben. Türk mağazasını seviyorum. Türk marketini. Ee, güzel. Böyle kısacık bir video yapayım dedim. yetmiş beş euro neler alabilirim? Onun videosunu yaptım. Ee, kanalıma abone olun. Beğeni yapın. Yorum yapın. Siz de kendi fikirlerinizi belirtin. Böyle kısacık bir video yapayım dedim. yetmiş beş euroya Türk süpermarketinden neler alabilirsin diye. İşte bunlar alındı. Herkese teşekkür ederim. İyi günler.